Yiğit, ligin ilk maçında Antalya karşılaştınız ve karşılaşma sıfır sıfır beraberlik sona erdi. Bu maçı değerlendirir misin?
Antalya grubun en zorlu takımı. Onlara karşı zorlu oldu. İyi mücadele ettik ve bir puan almayı başardık. Bu kadar.
Peki sen kendini değerlendirecek olursak?
Ben iyiydim.
Olursan?
Ee, penaltı yaptırdım. Onun için üzgünüm. Ama kaleci Ege kurtardı. Bir puan aldık.
Evet, bu hafta da e, Bodrum'a gidiyorsunuz. Bu hazırlıklar nasıl geçiyor? Bodrum maçı nasıl söylemek istersin?
Bu, ligin her maçına karşı ayrı hazırlanıyoruz. Bodrum'a da iyi hazırlandık. Puan alacağız inşallah.
Peki senin hedefin ne ileride?
Benim ilk önce A takıma çıkmak, sonra milli olmak ve sonra Avrupa'ya açılmak.
Ee, örnek aldığın futbolcu var mı?
Ee, e, yerli Abdülkerim, yabancı Ramos.
Peki, başarılar.
Teşekkür.